Önemli şahsiyetlerde bugün Canan Kaftancıoğlu var. Ordu'nun Mesudiye ilçesinde ilköğretim öğretmeni bir baba ve ev hanımı bir annenin çocuğu olarak dünyaya geldi. İlk orta ve lise eğitimini Ordu'da tamamladı. bin dokuz yüz doksan beş yılında tıp fakültesinden mezun oldu. İstanbul Tıp Fakültesini bitirdikten sonra doksan yedi yılında aynı üniversitede adli tabip olarak ihtisas, <laughs> ihtisas. İstanbul Tıp Fakültesini bitirdikten sonra aynı üniversitede doksan yedi yılında adli tabip olarak ihtisas yapmaya başladı. iki bin yılında Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nda adli tıp incelemesi yaptı. İşkence olgularının adli tıbbi değerlendirmesi adlı teziyle ihtisasını tamamladı. İhtisasını tamamlamasıyla adli tıp uzmanı yani adli tıp doktoru oldu. Faili meçhul cinayetleri incelediği Benim Babam Bir Kahramandı adlı kitabı mevcuttur. Ümit Kaftancıoğlu Öykü Yarışması'nın düzenleme komitesinde yer almaktadır. Birleşik Haziran Hareketi'nin yürütme kurulu üyesidir. iki bin on bir ve iki bin on iki yılları arasında C H P'nin kültür, basın ve iletişim alanındaki il başkan yardımcısı. iki bin on dört seçimlerinde Maltepe Belediye Başkanı adayı oldu. iki bin on sekizdeki C H P Kongresi'nde il başkanı oldu. iki Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde kendisinin sosyal medya paylaşımları nedeniyle hakkında kamu görevlisine kamu görevi nedeniyle hakaret etmek, Cumhurbaşkanı'na hakaret etmek, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni alenen aşağılamak gibi suçlamalarla dava açıldı. Yargıtay tarafından kendisine dört yıl on bir ay yirmi gün, e, hapis cezası verildi ve siyasi yasak getirildi. otuz bir Mayıs iki bin yirmi iki tarihin otuz bir Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde karar tem, karar nereye gitti? İnfaza. otuz bir Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde karar infaza götürüldü. Kaftancıoğlu işlemlerin yapılması için İstanbul Adliyesi'ne geldi. Oradan Silivri cezaevine gönderildi. Aynı gün içerisinde de tahliye edildi. on dört Haziran iki bin yirmi iki tarihinde de C H P'den üyeliği düşürüldü Yargıtay tarafından.